Merhaba, oruç tutan tutamayan, tutmayan tutacak olan, başlayıp bırakan, üç ayları devam ettiren, tekne orucu tutan, orucu uykuya tutturan, Ramazan çadırında sıra bekleyen, sade çorbaya kaşık sallayan, iftarda çakmağı çakmak üzere olan, unuttuklarım da içinde, memleketimin bütün güzel insanlarına, dostluk nişanı olarak tuz ekmek niyetine, lütfen kabul buyurunuz. Hak çalabım, hak çalabım, sencileyin yok çalabım, günahlarımızı yarlıga, ey rahmeti çok çalabım. Kullar senin kulların, günahları çok bunların, uçmağına sal onları, binsinler Burak çalabım. Ne sultanı baylardasın, ne köşkü saraylardasın. Girdin dervişler gönlüne, edindin durak çalabım. Ne ilmim var, ne taatim, ne gücüm var, ne takatim. Meğer ola inayetin, kıla yüzümü ak çalabım. Yarlıga kıl sen Yunus'u, günahkar kulların ile. Eğer yarlıgamazsan, key katı firak çalabım.